Biz şu an Mahmud Efendi Hazretleri Külliyesi'ni ziyaret etmiş bulunmaktayız. Gençlerimizle birlikte. Her daim buralara gelip huzur bulduğumuz gençlerle birlikte yerimizin ki tabii yıkılma mahkeme aşamasında olduğu veyahut da olacağı bizi son derece üzmekte yani. Biz şimdi gençlerle manevi atmosfer, manevi havaları almazsak nerede kardeşliğimizi bir arada getirip nasıl ibadetlerimizi yapabileceğiz? Yani buraların insanlar yıkıcı değil, yapıcı olması lazım. Devlet büyüklerimize sesleniyoruz. Yani burada kiliselere vesaire gibi yerlere bir sürü önem verilirken hatta kendi ceplerinden devlet büyüklerimiz yaptırırken burada insanların yani bir araya gelip yani bir arada yaptırmaya çalışan devlet büyüklerimizin katkısı olmayan bir yerleri yıkmak, yani yıkmak insanların yani yapmış olduğu hayır hasenatı da yıkmak demektir yani. Biz bunları yani kabul edemiyoruz biz gençler olarak. Allah'ın izniyle yani gerekirse buralarda yatacağız, kalkacağız. Kesinlikle buraların yani bir karış yıkılmasına kesinlikle müsaade etmeyeceğiz. Yani böyle bir şey olamaz. Diyeceksiniz ki İstanbul'da bir sürü şeyler var. Bir sürü sülütler de var. Yıkamadığınız bir sürü yerler de var. Şimdi kala kala burası mı kalmış ki yani şimdi kalkıp da yani bir insanların gerçekten yani emek verip insanların hidayetine vesile olmaya çalışılan bir yere darbe vurmaya çalışıyorsunuz. Biz bunları gençler olarak kesinlikle kabul etmiyoruz.
Şimdi sadece İstanbul olarak değil, Türkiye'de, dünyada Efendi Hazretlerini gelip ziyaret edilen bir yer. Böyle manevi bir atmosferin, hani ben devlet büyüklerimizin de bir yanlış anlaşılma olduğunu zannediyorum. Özellikle Cumhurbaşkanımızın bu işlerde, hani biz de onun davasında yürümüşüz. Ona da yürümemizin sebebi de onun Allah dostlarına olan sevgisidir, muhabbetidir. Biz ona da ulaşmak istiyoruz. Allah'ın izniyle biliyoruz ki o burada bir tuğlanın bile yıkılmasına müsaade etmeyecektir.
İnşallah.
Biz buna da kalbi duygularımızla inanıyoruz. Rabbimin izniyle inşallah Allah da bizi bu kapılardan ayırmaz.
Amin.
Allah da Efendi Baba'nın duasını hepimizin nail eder inşallah.
Amin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem.
Öncelikle şu mübarek Efendi Hazretlerimizin manevi civarında bizi toplayan Allah'ımıza nihayetsiz hamdü senalar olsun. Bugün bu mekan, burada hizmet eden Efendi Hazretlerimizin maddi ve manevi hizmetini yapan bu kardeşlerimizin lillah ve fillah Efendi Hazretlerimizin hayatını, sağlığını <clears throat> düşünen, Efendi Hazretlerimizi seven, yolunu seven bu kardeşlerimizin burada imar ve ihya etmek için mücadele ettikleri bu külliyenin yıkımıyla alakalı bir kararın veya mahkeme kanalıyla elden alınması veya bu manevi külliyenin ihya edilen, imar edilen külliyenin yıkımıyla alakalı bir kararın alındığını veya alınma aşamasında olduğunu öğrendiğimiz ve bundan dolayı Efendi Hazretlerimizi sevenler ve muhibbanı olarak bu konuyla alakalı çokça üzüldüğümüzü başta beyan edelim. Burada mevcut olan arkadaşlar merhum kıymetli adam Sait Altınbiz hocamızın vesilesiyle, vasıtasıyla bu mübarek kapıyı tanıyan, takriben 25 yıldan beri Efendi Hazretlerimizi seven, onun yolunda yürümeye gayret eden, onun bize gösterdiği yolda ilim, amel ve ihlas çizgisini muhafaza ederek okuma noktasında, okutma noktasında, davet noktasında hizmet eden kardeşler olarak böyle bir külliyenin isteriz ki imarı ve ihyası itmam olsun ve burada bu hizmet daha da büyüyerek devam etsin. Arkadaşlar, bu memleketin maddi ve manevi dibine dinamit koyanlar, ormanları talan ederek üniversiteler açanlar, ihanetleri tescillendiği için ülkeyi terk etmek zorunda kalanlar, koskoca orman arazilerine kentler kuranlar, ormanları katledenler ve bunlardan maddi çıkar elde edenler, ülkede paralel devletler kurup yine orman arazileri üzerine maddi çıkar tesis etmek ve insanları bu memleketin manevi değerlerinin aleyhine yetiştirmek adına bu faaliyetleri yapanların imar ettikleri binalar ayakta dururken ve bunlar hala bu memleketin aleyhine bu hizmetleri sürdürürken Efendi Hazretlerimizin manevi civarındaki şu mübarek külliyenin, mescidin, içinde tedrisat İslami'nin yapılacağı medreselerin isteriz ki devlet büyükleri tarafından imarına ve ihyasına müsaade edilsin.
Bu mübarek cemaat yıllarca karşılıksız bu memleket için, inandığı değerler için hiçbir şekilde siyasi iradenin en sıkıntılı zamanında bile karşısında nümayiş yapmadı. Böyle bir şeye tevessül etmedi. Destekleri sırf Allah için ve gönülden bu memlekette inanan insanlar ihya olsun, çalışmaları daha da güçlensin, daha da kuvvetlensin. Bu memleketin 81 vilayetine bu faaliyetler, maddi ve manevi faaliyetler götürülsün, getirilsin için siyasetin içerisine hiç bulaşmaksızın, siyasi iradeyle hiçbir dönem karşı karşıya gelmeksizin bu hizmetleri yaptılar. O yüzden bu konuşmanın özellikle istirham ediyorum. Bu bir siyasi bir konuşma değil, siyasetin aleyhine yapılan bir konuşma değil. Burada saf, temiz, arı, duru, Efendi Hazretlerimizi sevenlerin ihya ettiği bir külliyenin, imar etmek için mücadele ettiği bir külliyenin bizler sevenler ve muhibbanı olarak yıkılmasını veya bu hizmeti yapan kardeşlerimizin elinden alınmasını Allah için istemiyoruz. Allah için bu kararın, eğer varsa böyle bir yıkım kararının durdurulması veya mahkemenin vereceği kararın gönüllerimizi yıkmadan, bizleri incitmeden, özellikle sevgili Üstadımız Efendi Hazretlerimizi üzmeyecek, kırmayacak, gönlünü incitmeyecek bir kararın alınmasını temenni ediyoruz, rica ediyoruz. Allah-u Teala Hazretleri bu yönde bir kararın çıktığını görmeyi bize nasip etsin. Ve burada bu külliyede Efendi Hazretlerimizin istediği ve razı olduğu bir neslin yetişmesini ve şu gördüğümüz alanda binlerin, on binlerin, yüz binlerin, hatta milyonların Efendi Hazretlerimizi sevenlerin daha düzgün, daha nezih bir ortamda Efendi Hazretlerimizi ziyaret etmesini, Allah'ım Celle Celaluhu nice on yıllar buradan Efendi Hazretlerimizi seyretmeyi bize nasip eylesin. Ömrünü müjdat eylesin. Ömrünü ziyade eylesin. Hayatı üzerine ve yaşadığı hayatı üzerine onu tanıtmak, onu anlatmak, onun hayatını, onun yaşadığı hayatı insanlara ulaştırmak adına bu hizmetleri yapanların hizmetlerini de gün be gün müjdat eylesin. Kimse Efendi Hazretlerimizin mematı üzerine hesap yapamaz. Efendi Hazretlerimizin mematı üzerine kim hesap yapıyorsa o hata içindedir. Hiçbir ihvan da bu hesaba müsaade etmez. Evet, bütün bu hizmetler Efendi Hazretlerinin hayatı üzerine ve yolu üzerine yapılan hizmetlerdir. O yüzden arkadaşlar, kimse bu işin sağında, solunda, önünde, arkasında farklı bir art niyet aramaz. Kesinlikle. Evet, mürşidimiz hayattadır, başımızdadır. Arkadaşlar arştan düşelim.
Ama şu mübarek insanın, Efendi Hazretlerimizin gönlünden düşmeyelim. Ne kadar hatalarımız, kusurlarımız da olsa onu incitmeyelim. Onu kıracak, onu üzecek, onu incitecek. Ağzımızdan toz kadar bir söz çıkmasın. Gönlümüzde toz kadar onun rızasının dışında bir niyet olmasın. O yüzden temennimiz şu ki Efendi Hazretlerimizin razı olduğu, istediği şekilde Allah'ım şu külliyenin imarını, ihyasını ve itmamını hepimize göstersin. Bu külliye, evet sizin de ağzınızdan bu duyulsun. Bu külliye itmam olsun mu arkadaşlar? Yani burada insanlar Efendi Hazretlerimizi şu meydanda gelip milyonlar, yüz binler ziyaret etsin mi arkadaşlar? Şu külliyenin etrafında yapılan medreselerde Efendi Hazretlerimizin gösterdiği çizgiyi muhafaza eden, medreselerde okuyan, tedrisat İslamiye'yi gören o tertemiz, tertemiz yürekli, tertemiz amel dosyaları olan, hatta amel dosyaları daha açılmamış tertemiz insanlar burada yetişsin mi arkadaşlar? Şu mübarek mekanın çevresindeki, evet belki adına külliye diyoruz biz. Belki projede ismi daha farklı olabilir. Evet öyledir. Mescit vardır, cami vardır, şadırvan vardır, abdesthane vardır, medrese vardır, kütüphane vardır. Evet, bu mübarek külliyenin de onlarla kıyas edilse ufacık bir yer teşkil eder. O koskoca sitelerle, arazilerle, üniversitelerle, üniversite arazilerle kıyas edilse nokta kadar yer teşkil eder. Evet, o nokta kadar yer irade sahipleri için küçük ama bizim için büyük. Sizin için küçük, bizim için büyük olan, anlam ve değer ifade eden bu mekanın ihyasını, imarını tesis edenlerden olun. Bizim de gönlümüzü Allah için bu noktada fethedenlerden olun, yıkanlardan olmayın inşallah. Arkadaşlar, kaybımız önemli değil. Önemli olan sultanımızın razı olduğu noktada durmak. Kaybedeceğimiz şey önemli değil. Biz politikacı değiliz, siyasetçi değiliz. Arkadaşlar, çıkar peşinde koşan insanlar değiliz. Efendiyle varız. Efendiyle yaşarız. Efendiyle ölürüz Allah'ın izniyle. O yüzden bir endişemiz, bir çekincemiz yok. Neden? Bir menfaatimiz, bir beklentimiz, bir çıkarımız yok. Tek çıkarımız var. Tek beklentimiz var. Tek muradımız var. Tek isteğimiz var. Allah bizi o gönülden düşürmesin. Onun razı olmadığı bir işi yapmayalım. Onun razı olmadığı bir işin tarafında da olmayalım. Peki, Allah hepinizden razı olsun. Ve ahirü davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
İstanbul'da yapımı devam eden Mahmud Efendi Hazretleri Külliyesi'nin mahkemeye intikaliyle ilgili Anadolu Dernekler Federasyonu Başkanı olaraktan bu açıklamayı yapmayı uygun gördük. Kıymetli kardeşlerim, hepinizin bildiği gibi İstanbul'da Mahmud Efendi Hazretlerimizin adına yaptırılan külliye hakkında önce yıkım kararı alınmış, daha sonra da bu karar mahkemeye intikal ettirmek suretiyle mahkeme kararı beklenmeye başlanmıştır. Mahmud Efendi Hazretlerimiz hem Türkiye'de, Anadolu'da hem de dünyada birçok insanın gönlünde taht kurmuş ve birçok alimin yetişmesine, birçok insanın kötü alışkanlıklardan tövbe etmesine vesile olmuş kıymetli bir zattır. Bizler de Anadolu'daki insanlar olaraktan yine Mahmud Efendi Hazretlerimizin eliyle tövbe etmiş ve Mahmud Efendi Hazretlerimizin eliyle manevi olarak yetişmeye çalışan kimseleriz. Bizler buradan yetkililerimize ve bu işin önünde olan kardeşlerimize sesleniyoruz. Mahmud Efendi Hazretleri'nin külliyesinin yıkılmasına Anadolu insanı olaraktan karşıyız. Türkiye'de birçok yerlerin yapılmasına imza atılırken, kiliselerin yapılmasının önü açılırken, insanların yetişmesi için, manevi olaraktan dirilmesi için yapılan bu yerlerin yıkılma kararı alınması veya mahkemeye intikal ettirilmesi son derece üzücü gelişmelerdir. Bizler yetkililerimizden böyle yerlerin yıkılmasından ziyade böyle yerlerin yaptırılmasına destek olmaları ve buraya bir tuğlada onların koymasını istiyoruz. Çünkü insanlar geçicidir. Makamlar, mevkiler, şanlar, şöhretler geçicidir. Ama hizmetler, yapılan İslami hizmetler, manevi hizmetler bakidir. Bir gün şahısların yerinde yerler eser ama bu yapılan manevi yerler kıyamete kadar devam eder. Bizden sonraki gelen nesillerin arkamızdan hayırla yad etmesini istiyorsak, Allah razı olsun demesini istiyorsak ve böyle külliyelerde nice nice nesillerin yeniden yetişmesini istiyorsak, gelin bu külliyeyi yıkmayalım. Bu külliyenin yıkılmasına engel olalım. Bu külliyenin yıkılma kararını durdurmak için elimizden gelen bütün gayreti sarf edelim.
Kıymetli izleyenlerim, şu anda görmüş olduğunuz gibi Allah'ın rahmeti ve bereketinin altında Müceddit Mahmud Efendi Külliyesi'nde Mahmud Efendi Camii Şerif'in önünde bulunuyoruz. Cami-i Şerif daha önce de defalarca anlattığımız gibi taş işçiliğiyle yapılıyor. Osmanlı Selçuklu mimarisi karışımı bir mimari oluyor. Allah'ın izniyle inşallah tamamlandığında erkekler de kadınlar tarafı ikisi birlikte toplamda 4500-5000 kişiye hizmet verebilecek şekilde olacak. Tabii her gün burası çok ziyaretçi geliyor. İnsanlar Mahmud Efendi Hazretleri'ni görmek için saatlerce bekliyorlar. Böyle yağmurun altında da beklemek zorunda kaldıkları oluyor, yerimiz müsait olmadığı için. İnşallah bu külliye bitirildiği zaman çok daha güzel hizmetler verilecek. Şöyle de gösterebiliriz. Cami-i Şerif'in minaresi tamamen taştan mamul. Eski usul, yani taşlar üst üste konuluyor, arası şerbetleniyor, aralara çelik konuluyor ve kurşun akıtılıyor. Tam eski usul yapıldı. Taştan bir minaremiz var. Cami-i Şerifimiz de böyle görüyorsunuz. Yine taştan mamuldür. Bir tane kubbe, etrafında iki tane tonozu var. Kubbeyi de armudi yapmış bulunuyoruz. Medine-i Münevvere'de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Kubbetül Hadrası'na benzetmeye çalıştık bir miktar. Alt tarafı tamamlanmış bulunuyor. İç kısım tamamen taş ile dönüldü. Üstü izolasyon yapıldı. Allah nasip ederse üstüne karpuz dilimi gibi kahverengi ve sarı taşlardan da bir şerit daha geçilecek. Çok güzel bir görüntü oluşacak inşallah. Kameraman arkadaşımız da yaklaştırırsa camları, cam kenarları olsun, saçakları hepsi tamamen el işçiliğiyle yapılıyor. Hepsi el emeği, göz nuru. Çok güzel bir taş işçiliği çıkarılıyor burada. Hani biliyorsunuz Bostar Köprüsü'nü Sırplar patlattılar da daha sonra köprüyü yeniden yapmak sorun oldu. Fakat orayı yeniden yapan ustamız burada taş işçiliğini yapıyor. Allah kendisinden de razı olsun. Evet, şu an Cami-i Şerif'in içerisinde kubbeli kısımla diğer kısmı birbirinden ayıran yine taştan mamul kemerimizin altında bulunuyoruz. Henüz Cami-i Şerif'in kubbe altındaki iskelleri sökmüş değiliz. Allah nasip ederse yakın zamanda o da sökülünce içeriden daha güzel görüntüler alacağız. Hem iki tane tonozumuz ve taştan kubbemiz daha güzel meydana çıkacak. Bu da şu an caminin içerisinde iki bölüm var diyebiliriz. Kubbeli kısımla normal çatılı olan kısım. Arada da bir kemerimiz var. Kemerimiz de tamamen taştan mamul. Her taş belki 150 kilo civarında. Ağır yani. Burada taş işçiliği yapmak da çok kolay değil ama elhamdülillah şu an yapılmış bulunuyor. Arka tarafta da yine bir tonozumuz var. Ortada ahşaptan çatımız var. Camimizin içi de bu şekilde anlattığımız gibi.
Hanımlar Mescidi iki kısımdan oluşuyor. Birincisi şu an bulunduğumuz yer. Mescidin altı oluyor burası. Bir de avlunun alt tarafı var. Orası da kadınlar kısmına dahil. Toplamda 1500 metrekare kadar oluyor hanımlar kısmı. Şimdi ikinci kısma geçiyoruz. Avlunun alt tarafına. Evet, şimdi kadınların birinci kısımdan ikinci kısma geçiyoruz. Burası oradan biraz daha farklı. Yüksekliği biraz daha fazla buranın. 5 metre kadar yüksekliği var. Duvarlar tamamen taştan mamul. Direklerimize de taş giydiriyoruz. Sarı taşlar Kayseri taşı. Pencere etrafı onlar da Ahlat'ın kahverengi taşından mamul. Hepsi tamamen el işçiliği. Kıble tarafında da görebilirsiniz. Kitaplık olmak üzere iki raf hazırlanmış bulunuyor. Şu an bulunduğumuz kısım erkek medresesi. Selçuklu Osmanlı döneminden kalma o tarz üzere, yani Nizamiye medreselerin devamı diyebileceğimiz bir müessese inşallah oluşturuyoruz ki Mahmud Efendi Hazretleri'nin ilimde kabul ettiği tarz yine ecdadımızın tarzıdır. Yine onların gibi aynı gayeye matuf olarak ahir zaman fitnelerine karşı ehli sünnetin, yani gerçek İslam'ın dışında kalan sapkın fırkalara karşı ilim ve marifetle, ilim ve irfanla mücehhez alimlerin yetiştirileceği bir müessese oluşuyor inşallah. Erkek medresemiz de bitirildiğinde Allah nasip ederse 300 talebe kapasiteli olacak. Burası misafirhanemiz. Mahmud Efendi Hazretleri Kuddise Sırrını bütün dünya alimleri ziyarete geliyorlar. Dünyanın dört bir tarafından ziyaretçileri var. Onları misafir edeceğimiz, ayrıyeten arkamızda gördüğünüz medresede de ders verecek alimleri yine misafir edeceğimiz misafirhanemiz de burası. Evet, arkada 3 katlı misafirhanemiz var ve onun en alt katında da gençler için muhtelif faaliyetler icra edilecek olan bir spor salonu yapıyoruz. İnşallah gençlerimizi de kötü alışkanlıklardan alıkoyabilmek için bazı faaliyetler yapacağız. Allah-u Teala kolayını versin inşallah. Arkada gördüğünüz külliyemizin aşevi, Allah nasip ederse günlük 5000 kişilik yemek kapasiteli olacak. Üstü de sosyal tesis olacak Allah nasip ederse. İcazet programları aynı zamanda düğün merasimleri de icra edilebilecek burada.
Şu an kesimhanenin önündeyiz. Arkada gördüğünüz bina kesimhane ve üstünde de hizmet binası var. Şu an külliyemizin içerisinde bulunan kız medresesinin önündeyiz. Kapasitemiz 350 kadar olacak. Allah nasip ederse yine taş duvarlar yine göze çarpıyor. Bitirildiğinde ilim ve irfan yuvası olacak. Ümmetin ihtiyacını karşılamakta büyük hizmet görecek diye ümit ediyoruz. Müşerref Hanım Kız Medresesi'nin önündeyiz ve arka tarafta da yine Mahmud Efendi Hazretlerimizin evi görünmekte. Maddi ve manevi feyiz ve bereketlerle ilim tahsil yapılacak burada inşallah. Evet, Mahmud Efendi Hazretlerimizin evinin hemen köşesinden gördüğünüz gibi külliyemizin cami-i şerifi, burası ziyaret alanı. Allah nasip ederse ziyaret alanı alt tarafında konferans salonu, hizmet binaları, misafirhane ve kütüphanelerimiz olacak. Üstü yine ziyaret için devam edecek. Daha evvel her hafta on binlerce misafirimizi ağırladığımız gibi inşallah ağırlamaya devam edeceğiz. Siz sevgili seyredenlerimizi, dinleyenlerimizi de bu külliyeye sahip çıkmaya davet ediyoruz. Allah'a emanet olunuz.